Kedi versus köpek oynayacağız arkadaşlar. Evet. Kedi versus köpek. Şimdi arkadaşlar hemen şey yapıyorum. Ha, bu yakışıklı olsun. Yine. Tutuyoruz, atıyoruz, değmedi. Şimdi o şerefsiz atıyor. Değil ama bu hile. Ya vurmuyor ya. Gülüyor bir de tipsiz. Sırıtma lan. Uf be ya, az kala da yiyordu. Şurada özel güçler de var arkadaşlar bu arada. <laughs> Gülüşe bak. Abi çok kötü atıyorum be. Bir dakika tamam. Hayır git be. Oh be. Bir tane koyduk var ya şuna. Değmedi ki. Ha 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 ha. Oh be ya, sıyırdı geçti. Özellik mi kullanalım? Özellik kullanalım ya. Double tag. Hadi be. Manyak herif. Şu şimşek. Oh be, şimşek kullanalım. Uf be, adamız be. Bu iş burada biter. Ya vurma ya, bu çocuk hackli gibi. Ya böyle olur. Aha canımız çok indi. Kendimizi iyileştirelim. Tamam. Şu an öndeyiz. Nasıl? Gülemiyor la bu. <laughs> Tipe bak. Tiplere gel. Arkadaşlar kedi versus köpek. Efsane kapışma. Arkadaşlar kedi versus köpek efsane kapışma. Bu kadar ya. Ne vuruyorsun lan? Şuna böyle vurdum mu? Ya nasıl değil mi? Ya hayvan gibi vuruyorsun. Ve her yerimiz çok kötü olmuş. Bununki de olmuş. Bismillah. Ah be. Zaten noob'um ben hep noob. <laughs> Ya sıyırdı be bu sefer. Be adamım. Aa, bir tane daha vursam geberiyor. Hadi. Ya. Uf be. Kazandım. Köpek. Güzel. Arkadaşlar bu iki bu oyun iki kişilikte oynanıyor. Mesela birimiz kedi, birimiz köpek oluyor. İki kişilikte oynanıyor. İsterseniz bir arkadaşlarım arkadaşlarım da da gelebilir. Yani iki kişilik oynayabiliriz. Ya bir oyun daha oynayalım be. Ha, aynen. Bir yer daha oynayalım. Let's play diyorum abi. Player bir tane. Ne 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 şunu seçelim. Hadi girelim abi şu olaya. Oo, bir de bir. Hadi gidiyoruz. Yavaş lan. Canımı yakıyorsun. Oh be, sıyırdı ya. Bu hack. Yani hile. Double attack. Uf be. Ya, e, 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 e. Atıyorum evet. Of be. Abi şu City'yi kullanacağım var ya. Oh be. Zil çaldı la. Evet. Ya, ya yürü git be. Tipe bak. Tiplere gel. Ya çok artistlik yapma bize. Şunu bir kullanayım ya. Heh. Ya. Hadi ya, sıyırdı ya. Ya böyle olur. Terbiyesiz.
Mi ya. Taklidi. Vurma be, canını seveyim. Yapıştır. Sen gülersin tabi. Evet. Ya mi işine gelince mi? Pih. Aha hadi. Bir iki vuruşluk iş kaldı. Pih ya. Hadi bir vuruşluk, bir vuruş be. Aha. Bak ne oldu, taklaya gelme. Ya değdi sandım be. Hadi bak bana yaklaşıyor. Be. Ve kazanan dog yani köpek. Ya öyle taklaya gelirsin kedi. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.